İşime gitmek için her gün altmış kilometre gidip geliyorum. Seferi miyim?
altmış kilometre ile seferi olmaz. Fıkıh verilerine göre doksan lazım.
Hmm.
Ama ama bu Hanefi fıkhına göredir.
Bir otuz kilometre.
Diğer fıkıh mezheplerinde mesela İmam Malik meşakkat tabirini kullanmıştır. Meşakkat duyuyorsa kaç kilometre mesafe ne olursa olsun seferidir.
Ha, meşakkatli gidiyorsa mı?
Yani, yani sıkıntı varsa, o yolculuk ona bir takım zorluklar getiriyorsa kilometreye bakılmaz artık. Seferi olur.
E İstanbul'dan yazıyor. Muhakkak ki bir altmış kilometre gidiyorsa bir yerde bir trafiğe falan takılıyor, bir meşakkatli hale geliyor hocam.
Hayır, o olmaz.
Öyle öyle değil mi? O meşakkat değil mi?
Olur mu canım? Olur mu? Yani ibadetine, namazına, niyazına oralarda sıkıntı yaratacak. Onu kendi takdir eder. Yine İmam Malik'in veya İmam Malik'i yorumlarken Şatibi'nin bir ifadesi var. Burada herkes kendi nefsinin fakihidir. Birine sormayacak. Burada bir zorluk hissediyorum. Ben sefer şartlarını kullanacağım diye vicdanı ona bunu söylüyorsa kullanır. Kimse karışamaz.
Peki.